Her zaman için evrensel yılı kendi kişisel yılınızı bulmadan önce inceleyin ve daha sonra kendinizinkini araştırın. Hepimiz evrenin genel gidişatına uymalıyız. Ancak bizim onunla ilişkimiz tamamen kişisel ve bireysel bir konudur. Herkesi etkileyen şeylerin farkına varacak ve siz de bu şeyler nedeniyle kendinizi engellenmiş ya da cesaretlendirilmiş hissedeceksiniz. Ancak evrensel titreşim ne olursa olsun, eğer bu sizin kişisel yılınıza uymuyorsa etkileri sizin sayınızı etkilemez ya da etkilememelidir. Diğer kişisel mülkiyetler gibi numaralarınız da size aittir ve sizin iyiliğiniz ve ilerlemeniz için kendinizi onlara bırakmalısınız ki sizi ileriye götürmelerine yardımcı olabilirsiniz. Bu kısımdan sonra önce evrensel yıl sayımızı bulacağız arkadaşlar. Burada en başta dediği gibi evrensel titreşim ne olursa olsun kişisel yılınız farklı bir sayıysa o yıl sizi o sayı etkilemez. Yani evrensel titreşim sayısı sizi etkilemez kötü anlamda ya da etkilememelidir diye yazar burada belirtmiştir. Evrensel yılı nasıl buluyoruz? Şimdi o görseli geçiyorum. Ee, evrensel yıl şu anda iki bin yirmi bir yılındayız. iki artı sıfır artı iki artı bir toplamı beş yapıyor görseldeki gibi. Ee, bu bizim evrensel yılımızın hesabı. Ve daha sonra kişisel yılımızı bulmak için evrensel yıl sayımız olan beşi yazıyoruz. Doğum tarihimizdeki ayı yazıyoruz. Ben buraya on diye yazdım. Ee, günü de yine artı gün şeklinde yazıyoruz. Görseldeki gibi çıkan sonucu da topluyoruz. Ve hani sayı atıyorum on dört çıktıysa o bir ile dördü de toplayıp beşi buluyoruz. Yani son sayıya getiriyoruz. Son haneye düşürüyoruz sayıyı. Daha sonra çıkan sayımız kaç çıkıyorsa ona göre benim bu videonun devamındaki e, birinci yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl şeklinde içerikleri okuyup ve ses kaydı olarak benim bu videomu dinleyebilirsiniz. Kendi takipçilerim olmak üzere başka kanallarda da izlediğim üzere numeroloji çok merak edilen bir konu aslında. Bu aynı hani astrolojinin kendi e, haritanızı bilmeniz gibi çok önemli detaylar içeren bir e, frekansların karşılığını bulduğunuz bir alan numeroloji. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Sonuçta iki bin yirmi bir yılı bitiyor. iki bin yirmi iki yılıyla beraber ve kendi kişisel yılınızı bularak bir planlama yapabilirsiniz. Atıyorum bir hareket, bir yılında olan kişiler yeni başlangıçlar yapı-, yapacağı için daha hareketli bir döneme girdiğinin farkına vararak girebilir. Bu, bu şekilde de en azından ha şimdi şu anda böyle bir döneme giriyorum. Tamam, hani ona göre davranayım ya da hayatım neden daha hareketsizleşiyor, işte şu anda altı yılında mıyım ya da işte dört yılında mıyım, bunları görebilmeniz için. Ben zaten numeroloji videomda da söylediğim gibi bu benim bahsettiğim kitap, yine açıklamalara yazacağım. Çok güzel, çok detaylı ve herkesin anlayabileceği şekilde yazmış yazar. Zaten amacı buymuş yani. Hani ölmeden önce, artık yaşıyor mu gerçi bilmiyorum ama ölmeden önce bunu insanlara aktarmak istemiş. Bu şekilde bir kitap yazmış. O yüzden sizler de umarım bu videoyla beraber kendi kişisel yılınızı bulursunuz ve hangi frekansta olacağınızı bilerek o yılı planlayabilirsiniz ve yönetebilirsiniz. Tabii ki de yani her şeyi yönetip istediğimiz şekilde getiremiyoruz ama en azından bir şeye hazırlandığınızda o daha rahat, daha akışta olabileceğinizi düşündüğüm için bunu paylaşmak istedim sizinle. Şimdi yıllara geçebiliriz. Kişisel yıllar tablosuna geçebiliriz. Bir yılı. Kendinizi her yönden bireyselleştirin. Kendi ideal ve amaçlarınıza sıkıca sarılın. Bağımsız olun ve kendi kendinizi dinleyin. Önce haklı olduğunuzdan emin olun. Hiç kimseyle ya da hiçbir şeyle ilgilenmeden yolunuza devam edin. İçinizdeki sesi dinlemeye açık olun. Yapmayı amaçladığınız değişikliği yapın. Yeni bir plan hazırlayın ya da mevcut çizginize bir şeyler ekleyin. Bir dönüş noktasındasınız. Havada değişim var. Bu sizin son dokuz yıldır beklediğiniz fırsat. Gücünüzün doruğundasınız. Bu sizin Ekim yılınız. dokuz yılın bitiminde yapmak istediğiniz şeyin ya da olmak istediğiniz kişinin belirgin bir şeklini oluşturun. Yetiştirmek istediğiniz tohuma karar verin. Bugün ne ekerseniz ileride onu biçersiniz ve hepsinden önemlisi tembel olmayın. İki yılı. Bu yıl birde diktiğiniz tohumlar büyüyecektir. Bu yıl faaliyetten çok cazibe yılıdır. Eğer sessiz ve kabullenici olursanız her şey size gelecektir. Biriktirmeye hazır olun. Açık fikirli olun. Sizi en çok ilgilendiren konuda her şeyi çalışın ve her tür bilgiyi edinin. Yalnız başınıza olacağınıza başkaları ile çalışmayı planlayın. Sakin ve uyumlu olmaya çalışın. Dostluklarınızı güçlendirin. Amacınızı aklınızdan çıkartmayın ve sizi bu amaca götürecek şeyleri toplayın. Eğer onları aramak için aşırı çaba sarf etmezseniz yeni fırsatlar ve öncelikler sizin kucağınıza düşecektir. Geçen senenin ürününden fazla bir beklentiniz olmasın. Toprağa gübre katarak gelişmenin toprak altında gerçekleşmesini bekleyin. Duygusal olmayın, küçük şeylerle uğraşın, bekleyin.
üç yılı. Bu eski dostlukları geliştirme ve yenilerini kurmak için uygun bir yıldır. Eğlenmek için planlar yapın ve teklifleri değerlendirin. Etrafınızdaki koşullar neşeli ve olumludur. Sırtınıza fazla sorumluluk yüklenmeyecektir. Kendinize eğlenceye ayıracak zaman tanıyabileceksiniz. Enerjinizi etrafa saçma ve aynı zamanda pek çok şeyle ilgilenme eğilimi içinde olabilirsiniz. Bu nedenle bir başkasına başlamadan önce diğer bir işi, işi bitirmeye dikkat edin. Mutlu olun ama kendinizi koyvermeyin. Bir amaca bağlanmanız ve kederden uzak durmanız gerekebilir. Bir yılında ekilmiş bazı çiçekler bu yıl biraz da olsa açacaktır. Bunun zevkini çıkartın. Bir ışık, sanat, güzellik halesi içindesiniz. Bundan başkalarının da zevk almasını sağlayın. Dört yılı. Bu sizin çalışma yılınızdır. Eğer kendinizi fazlaca bırakmış ve tembelseniz sağlık konularında problemleriniz olabilir. Bu nedenle de boş vakitlerinizden fazla zevk almayabilirsiniz. Gelecek yıl gerçek bir tatil yapmak istiyorsanız çabalamalısınız. Her şeyi pratiklik ve denge yönünden deneyin. Eski hataları tespit edip onları tekrarlamamaya gayret edin. Kafanızın içinde tasarlamakta olduğunuz projeyi tüm ayrıntılarıyla gözden geçirin ve bunun zayıf yönlerini güçlendirin. Bütün ilişkilerinizi kusursuz bir düzene oturtun. Sağlığınıza dikkat edin. Her konuda sağlıklı ve mantıklı davranın. Kendinizi meşgul edin. beş yılı. Bu yıl kendinizi istediğiniz her yere gitme konusunda hava kadar özgür hissedeceksiniz. Ama ne olursa olsun bir yere gidin. Çünkü fırsatlarınızı alışılmışın dışına çıktığınızda bulacaksınız. Eski şeylerin pek çoğundan kurtulun ve yenileri için yer açın. Yeni koşulları, yerleri ve insanları memnuniyetle karşılayın. Bu ilerleme yılıdır. Eğer kendinize ait bir işiniz varsa bunu değişik bir açıdan görmenin tam zamanıdır. Bir sürü reklam yapmalısınız. Değişim ve çeşitlilik ortamının sizi huzursuz etmesine izin vermeyin. Ve yeni şeyler öğrenmek için bunu avantaj olarak kullanın. Kendinizi dağıtmayın ve enerjinizi akıllı kullanın. Uyum yeteneğinizin yoğunlaşma ve dağıtma arasında denge sağlamasına izin verin. Çeşitli şeyler yapın ama her birinin sizin için yararlı olmasına dikkat edin. Kendinizi değişmezlikten kurtarın. altı yılı. Bu yıl içinde beşte olduğundan daha fazla sorumluluğunuz olacaktır. Çok fazla kişisel olmayı planlamayın çünkü pek çok yönden size ihtiyaç duyulacak ve düzenlemeler yapmaya yeterli yeteneği olmayanlar tarafından yardıma çağrılacaksınız. Faaliyetlerinizi biraz azaltarak yuva hayatınızın zevkini çıkartmaya bakın. İzin verdiğiniz takdirde kendinizi sevgi, dostluk ve güzellikle çevrili bulacaksınız. Yaptığınız her işte çok dikkatli çalışmalısınız. Üstünüze aldığınız her işi bitirin. Fazla telaşlı olmadan olaylara sadece hak ettikleri önemi vererek çalışın.
Bu büyük başarıların yılı değildir ve her şey sabit görünebilir ama hayatın kanunu duraksamadan çalışmakta ve hayatınızda gözle görülmeyen düzenlemeler yapmaktadır. Bu bütün titreşimler arasında en kişisel olanıdır ve benim olan beni anlamalıdır yılıdır. Bu yıl içinde evlilik ve ev hayatı için hoş ve dostça bir etkileşim vardır. yedi yılı. Bu yıl kuluçka dönemidir. Sosyal aktiviteler ve kalabalıklarda geçirilecek zaman için pek de uygun bir yıl değildir. Zamanınızın çoğunu yalnız geçirmeye kendinizi hazırlayın. Gücünüz, eski hatalarınız ve gelecek için ihtiraslarınızla iyice tanışın. Geçmişe fazla dayanmayın, onu gözden geçirerek olması gereken yere kaldırın. İşle ilgili konularda her şeyin olduğu gibi kalmasına izin verin. Bu yıl genişleme ve değişim yılı değildir. Sadece fikir yürütme ve kusursuzlaşma yılıdır. Elinizde olan ya da yapmakta olduğunuz her şeyi iyice tahlil edin. Elinizde bulundurmaya değer her şeye ait bilgilerinizi derinleştirin. Paranın maddiyatçı yönünün peşinde değilsek bu sene mali açıdan iyi bir titreşime sahiptir. Gelişmelere açık olun. sekiz yılı. Bu sizin gücünüzün yılıdır. Şimdi ileri adımlar atmanın tam zamanıdır. Çalışma, çaba ve faaliyet sayesinde takas yasasını uyguladınız ve şimdi de ektiğinizi biçme vaktidir. Faaliyet halinde olmak sizin esas düsturunuz ve dünyada sizin çalışma alanınızdır. Bütün gücünüzü bir araya getirin ve dışarıya açılın. Plan yapın, düşünün ve harekete geçin. Bazı şeylerin size gelmesini ve sizin için çalışmasını sağlayın. Yaptığınız her işte adil olun. Yapılacak büyük işler ve bunları yapmak için büyük fırsatlar vardır. Gücü kolaylıkla yakalayabileceğiniz bir dönem. dokuz yılı. Bu bahçeyi istenmeyen otlardan ayıklama yılıdır. Evde, işte ya da kişisel ilişkilerde bunu başarmanız gerekmektedir. Her zaman kolay bir yıl olacağını söyleyemeyiz. İstenmeyen güçlükler aniden ortaya çıkabilir ve eğer onları yoldan çekmeye çalışmazsanız sizi yolunuzdan alıkoyabilirler. Uzun süredir ertelenen işler bu yıl bitirilmeli, bütün borçlar kapatılmalıdır. Eğer kendinizi evrenin merkezi yapmazsanız bu yıl sevgi ve mutluluk bulacaksınız. Bu dostluk yılıdır ama elinizde nelerin olduğunu da hesaplamanız gerekir. Yeni bir dokuz başlangıcı için hazırlık ve tamamlanma sürecindesiniz. Müziğe, yazmaya, doğaya ve sanata eğilin. Herkesi sevin ve hoşgörülü davranın. Sizi geciktiren ya da durduran her şeyden kurtulun.
on bir yılı. Bu yedi gibi içe dönük bir yıldır. Bu ne işle meşgul olursak olalım ideallerin oluştuğu yıldır. Tek ilgi alanı ruhsal büyümedir. İş ya da insanlarla ilişkili ilkelerimizin denendiği bir zamandır. Eğer en baştan başlar ve her şeyin sağlam ve temiz olduğunu görürsek doğru adımları atmamız olasıdır ve böylece dışarıdakiler bizi yolumuzdan uzaklaştıramazlar. Ama eğer bu konu üzerinde fazla durmazsak kendimizi ikinin olumsuzluğunda bulabiliriz. Bu nedenle de kısıtlanmış oluruz. Bu yıl içinde dikkatimiz çoğunlukla din ve fizik konularına yönelebilir. Başkalarına aktarabileceğimiz yeni bir aydınlığa ulaşabiliriz. yirmi iki yılı. Bu düşleri gerçekleştirmek için uygun bir yıldır. Titreşim genel anlamıyla insanlığa yöneliktir ve bireysellikle pek fazla ilgisi yoktur. Kendimizi baş kışkırtıcı ya da baş oyuncu olarak bulabiliriz ama eğer bu etkinin faydalarından yararlanacaksak bizi harekete geçiren duygular kişisel çıkarlara yönelik olmaktan çok genele yönelik olmalıdır. Tam güçle yüklenerek hiçbir şeyin bize engel olmasına izin vermemeliyiz. Bu sizin dünyanın iyiliğine katkıda bulunma şansınızdır.